Kimi Müslümanlar canlılığın ortaya çıkışını açıklarken, bilimsel açıdan hiçbir geçerliliği olmayan evrimci izahlara sığınırlar. Mutasyon, doğal seleksiyon, sudan karaya geçiş, karadan havaya geçiş gibi gerçek dışı ve akıl dışı açıklamalarla canlıların varoluşunu açıklamaya çalışırlar. Oysa Allah, dilediğini dilediği şekilde ve zamanda örneksiz olarak yaratan, yoktan var edendir. Her türlü eksiklikten uzak olan, hiçbir şeye ihtiyaç duymayandır. Allah'ın yaratmak için hiçbir sebebe, aracıya, kanuna ya da aşamaya ihtiyacı yoktur. Evrendeki tüm sebepleri ve kanunları Allah yaratmıştır ve Yüce Rabbimiz bu sebep ve kanunların hepsinden münezzehtir. Bu nedenle dünyada her şeyin belli sebeplere, doğa kanunlarına bağlı olması kimseyi yanıltmamalıdır. Göklerin ve yerin Rabbi olan Allah, dilediği takdirde bu sebepleri ortadan kaldırabilir. Bu, Allah için son derece kolaydır. Kur'an'da da bu gerçek birçok ayetle haber verilmiş ve Allah'ın yaratması hakkında şunlar bildirilmiştir. Onu istediğimizde herhangi bir şey için sözümüz ona yalnızca ol demekten ibarettir. O da hemen oluverir. Dirilten ve öldüren O'dur. Bir işin olmasına hükmetti mi ona yalnızca ol der. O da hemen oluverir. Bir örnek vermek gerekirse, Allah'ın bir akciğeri zaman içinde evrimle ya da başka bir mekanizmayla meydana getirmeye ihtiyacı yoktur. Allah dilerse insanları akciğere ihtiyaç duymaksızın, havadan oksijen solumalarına gerek olmadan hayatta kalacakları şekilde de yaratabilir. Bu yüzden insanın Allah'ın büyüklüğünü, gücünü düşünürken de kendi duyularının ve aklının sınırlarıyla düşünmesi çok büyük bir yanılgı olur. Allah, gökleri, yeri ve ikisi arasındaki her şeyi, tüm canlıları yalnızca dilemiş ve yaratmıştır. Kur'an'da Allah'ın evreni ve canlıları mükemmel bir şekilde yarattığı pek çok ayette bildirilmektedir. Evrimsel yaratılışı savunanların aksine Allah önce eksik organlı, kusurlu yaratıklar yaratıp, onları zaman içinde maymuna dönüştürüp, maymunları da çeşitli ara geçiş formlarından evrimleştirerek insanı biçimlendirmemiştir. Bunun tam aksine, Kur'an'da Allah'ın insanı en güzel biçimde yarattığı bildirilmektedir.
Doğrusu biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Size düzenli bir biçim verdi. Suretlerinizi de güzel yaptı. Dönüş O'nadır.